Hocam geçtiğimiz hafta üç hafta sonra takımımız galibiyetle tanıştı. Güzel bir galibiyet oldu bizim için. Neler düşünüyorsunuz maç hakkında?
Valla bu galibiyeti almak zorundaydık. Ee, ilk kendi sahamızda oynadığımız maçta da galip geldik. Mutluyuz. Tabii biz Sinop'a gittik. Orada berabere kaldık. Deplasmandan alınan puan içeride de üç puanla tamamladığı için mutluyuz.
Geçtiğimiz hafta alışa geldiğimiz kadrodan başka bir kadroyla sahaya çıktık. İsimler değişti, beklerimiz değişti, stoperde zorunlu bir değişikliğimiz vardı. Alternatif bir kadro arıyor muyuz hocam?
Ya tabii arayış içerisindeyiz. E, arayış içerisindeyiz. Burada herkese forma şansı vermek zorundayız. Bütün çocuklar, bütün kardeşlerimiz burada uğraşıyor. Bu dediğiniz gibi daha önce dedik. E, bu soğukta idman yapıyorlar. Hepsinin bir emeği var. Hak edene hak ettiği formanın e, şansını vermek zorundayım ben kendim olarak. Onun için uğraşıyorum. Koşan, mücadele eden herkes bu formayı alacaktır.
Önümüzdeki hafta yine galibiyet parolasıyla çıkacağımız bir maç olacak. Deplasman maçına gideceğiz. O maç hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ya çubuğu biliyorum. Çubuğu çok iyi biliyorum. Seyircisini, e, taraftarını, yönetimini, herkesi çok iyi biliyorum orada. Tabii onlar da kendine e, ekibini kurmuş. E, güçlü bir kadroları var. E, biz de oradan e, gereken sonucu alıp geleceğiz.
Yeni kadrolarını analiz etme şansını buldunuz mu hocam?
Tabii tabii aynen. Onları, onlarla alakalı bilgimiz var. E, nasıl oynadıklarını da biliyoruz. E, ona göre biz de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, oradan gidip Çankırı'yı en iyi şekilde temsil edip istediğimizi alıp döneceğiz. Başkanım.
Hocam e, lig kızıştı. Playoff hakkının da verilmesiyle birlikte bal e, statüsüne. Ya bu yıl daha mı farklı sizce? Siz nasıl görüyorsunuz?
Şöyle, uzun yıllar Bal Ligi'nde çalıştığım için bu ligin böyle olması, sonuna kadar devam etmesi herkes için avantajdır. Yani kimse kopup gidemedi, gidemeyecektir de bu statünün böyle olmasından dolayı. Herkes bir şekilde mücadeleye devam edecek. Şimdi bakıldığı zaman altı yedinci sıradaki kişi bile playoff oynamayı yakalayabilecek puan statüsüne sahip. O yüzden kimsenin bırakmaması, sonuna kadar mücadele etmesi, şampiyonun belli olmaması herkes için avantaj. Bu avantajı da en iyi şekilde biz değerlendirip şöyle sakin kalan, sakin kalan, işte şu tabir vardır, enseyi karartmayan ligin sonunda hedefe gidecektir. Benim tahminim öyle. Öyle olacaktır.
Hocam son iki maç kaldı ilk yarı. Bu iki takım da önemli rakiplerimiz. Biz burada işte puan kaybetmeden ikinci ilk yarıyı tamamlayabilecek miyiz?
Ya tek hedefimiz o zaten. Yani tek hedefimiz o. E, mağlup olmadan ilk, ilk yarıyı bitirip e, ondan sonra da ikinci yarıda elimizden gelen e, takviyelerle, yapabileceğimiz takviyelerle takımı daha da güçlendirip sonuçta gülen taraf biz olmak istiyoruz. Onu da başaracağımıza inanıyoruz.
Hocam peki takviyeleri ağırlıklı olarak hangi bölgelere düşünüyorsunuz?
Şimdi bölge olarak bir şey söylemem doğru olmaz. E tabii ama kendimizin belirlediği, kendimizin istediği e, bölgeler var. E, sadece şu iki maçta bütün kardeşlerimle beraber sonuna kadar mücadele edip Oradan belirleyeceğimiz şeylerle transfer yapmak istiyoruz. Yani şu an mesela ben yedi tane sekiz tane adam istiyorum diye bir havari bir şekilde konuşamam. Benim stilim de o değil. Çünkü buraya kadar gelen kardeşlerimiz emek veriyor. Sonuna kadar, sonuna kadar mücadele edeceğiz. Ondan sonra bakacağız duruma. Ona göre bir plan çizeceğiz.